Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda Adobe Premiere Pro kullananlar için harika bir eklenti göstereceğim. Yazı efektleri, geçiş efektleri ve renk presetleri bulunan bu beleş efekti nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk başta Google'a Studio Plugins yazıyorsunuz. Burada buraya girdikten sonra aynı site şu an buradaki. Buraya ilk önce kaydolmanız gerekiyor. Join Free dediğiniz zaman burada size bir hesap açmanızı isteyecek. Hiçbir şekilde kredi kartı veya başka bir şey girmiyorsunuz. Join Free dedikten sonra buradan Facebook, Google ve e-mail olarak kaydolabiliyorsunuz. Kaydolduktan sonra size bir onaylama e-postası gelecek kaydolduğunuz maille. Oradan onayladıktan sonra siz buradan Studio App kısmına girip buradan Mac veya Windows sürümüne göre indirmeniz gerekiyor. Ben Windows'u indirip kurdum. Next, next, next diyerek kuruyorsunuz zaten. Hızlıca kuruluyor ve sizden Studio App hesabınıza giriş yapmanızı istiyor. Şu an bende açık olduğu için giriş yapmadı. Şu an burada. Kaydolduğunuz hesabıyla buraya giriş yapıyorsunuz İlk önce. Buraya giriş yapınca size böyle bir ekran gelecek. Ben logout kısmına tekrar giriş yapabilirim ama şu an zaten hesap giriş yapılı. Burada gördüğünüz gibi Premiere, After Effects hepsi burada bulunuyor. Mevcut zaten. Şu an After Effects'e basınca kastı. After Effects için de burada bedava olan bir sürüm mevcut. After Effects kullanıyorsanız bunu buradan indirebilirsiniz. Ama ben şu an Premiere Pro için göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bin beş yüz tane profesyonel preset var burada. Grafikler beş bin tane, bin tane, dört yüz tane, bin iki yüz tane. Bunu Pro sürümünde kullanabiliyorsunuz. Pro sürümünde zaten daha demin gördük. Aylık ücretleri var. Türkiye şartlarına biraz pahalı gelebilir ama ben para kazanıyorsanız Atomix gibi, App gibi, mister Horse gibi, hatta Onur Naci Öztürkler'in yeni çıkardığı eklentiler gibi şeyleri alabilirsiniz. YouTube'dan çok fazla para kazanıyorsanız ya da bu işi meslek haline getirmek istiyorsanız videonuzu güzelleştirecek eklentiler bunlar. Buradan Premiere Studio'ya basıp yükle diyorsunuz. Hemen bir iki üç dakika içerisinde yüklüyor zaten bu uygulamayı. Yükledikten sonra Premiere Pro'yu açıyoruz ve buradan Extension kısmına geliyoruz Windows'a basıp. Extension kısmından Premiere Studio'ya basıyoruz ve ekran direkt şöyle geliyor. Şöyle direkt bırakayım ben. Direkt böyle geliyor size. Ben tutup bu tarafa doğru çekiyorum ve buraya bırakıyorum. Ben de Atomix kurulu, Premiere Composer kurulu ve Premiere Studio. Premiere Studio'muza girelim. Bakalım neler var. Demo kısmına bastık. Geçiş efekti, Transition. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Transition'lar var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir geçiş efektleri bunlar. Gerçekten şunlar çok güzel. Fazla beğenmedim. Şu güzel. Bunlar zaten Premiere Composer ve Atomix'te de var. Önemli olan biraz hızlı çalışması ve donmaması. Gördüğünüz gibi şunlar güzel. Hatta şu da güzel. Çok güzel bu arada. Vlog kanalları için güzel olabilir.
Gördüğünüz gibi ücretsiz geçiş efektleri ve çok güzel gözüküyorlar. Bir de grafik efektlere bakalım. Burada yazı var. Burada neler var? Gördüğünüz gibi yazı efektleri. Background var. Hareketli. Text message var. Mesela bunu kullanabilirsiniz. Buna basıyorsunuz. Add diyorsunuz. Ve ekliyor. Gördüğünüz gibi direkt ekran çıktı. Mesela buraya bastım. Tekrar. Mesela graphics dedim. Buraya abone olmayı yazdım. Direkt çıktı gördüğünüz gibi buradan gene boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz burada buradan enter'a basarsınız. Şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle şöyle falan bırakırsınız space'te boşluğunuzu. Hızlı hızlı geçiyorum. Zaten siz kendiniz bakarsınız. Gördüğünüz gibi efektler var. Burada gene background, burada background, burada lines'lar. Hatta smoke efekti, YouTube efekti, YouTube beğeni, social media yani tek YouTube değil. Text preset'lere bakalım. Burada yazı efektleri var. Hareketli. Bir sürü yazı efekti var. Çok kolay bir şekilde yazılarınızı daha dikkat çekici hale getirebilirsiniz. Color'lara bakalım. Siyah beyaz var. Gördüğünüz gibi kromatik var. Sana bir tanesini az sonra atarız. Sinematik var. Sinematiği merak ettim mesela. Şurada güzel bir yerde sinematiğin bir tanesini ekle diyeceğim şimdi. Tuttum, bastım, ekledim. Şöyle bakıyorum. Gerçekten bence çok başarılı. Ya şu an oynadığım oyun için başarılı olmayabilir ama renk efekti güzel, beğendim. Sound efektler de var. Gördüğünüz gibi havaalanı sesleri, bebek sesi var. Bir sürü ses var gördüğünüz gibi. Burada çok kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz. Kapı sesi var. Ben şu an bu programı da kurdum. Hem Atomix hem Premiere Composer ve Premiere Studio'da yüklü. Üçünden de karma bir video yapıyorum. Hepsinden neredeyse her şeyi kullanıyorum. Bunlar üçü de ücretsiz sürümleri. Bunlar üçünü kurarak videonuzu güzelleştirebilirsiniz. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Aklına takılan soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.